6698 sayılı kanunda yapılan değişikliklerle alakalı Türk Telekom olarak, yani büyük şirketler biliyorsunuz bu konuda farklı farklı aksiyonlar alabiliyorlar. Bu konuda Türk Telekom'un yaptığı etkinlikler, çalışmalar nelerdir?
Genel olarak veya son duruma baktığımız zaman zaten şöyle söyleyeyim, elektronik haberleşme sektörünün 2004'ten beri bir düzenlemesi var. Tüm elektronik haberleşme sektöründeki aktörler aslında kişisel verilerin korunması ile ilgili çalışmalarını 2004'ten beri sürdürüyorlar. Hatta 2013 yılında çok önemli bir yönetmelik yürürlüğe girmişti. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu tarafından yayınlanan bir yönetmelikti. Yine Elektronik Haberleşme Kanunu'nun 51. maddesinde de kişisel verilerin korunmasına ilişkin bir hüküm var. O kapsamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buna binaen de 2016 yılında kanunumuz çıktığı zaman, yürürlüğe girdiği zaman tüm kişisel verilerle ilgili çalışmalarımızı pekiştirdik ve gerekli idari ve teknik tedbirleri daha fazla da alarak tüm uyum çalışmalarımızı tamamladık değil aslında, uyum çalışmalarımızı devam ettirmeye çalıştık. Hala da devam ediyoruz çünkü yeni değişiklikler var. Bu değişiklikler kapsamında da tüm işverenlerde olduğu gibi yine insan kaynaklarımızdaki yapmış olduğumuz çalışmalar var. Yine hukuki belgelerimizi düzenliyoruz. Yurt dışı yine kanunun 9. maddesinde yurt dışına aktarımla ilgili bir takım değişiklikler oldu. Yönetmeliklerin yayınlanmasından itibaren ve tabii ki kanun maddesi 1 Haziran'da yürürlüğe giriyor. Bu doğrultuda da çalışmalarımız yine bu kapsamda da devam edecek. Bundan sonra yapacağımız projelerde kanunda yapılan değişiklikler kapsamında ilerlemeye devam edeceğiz. Ve yine biliyoruz ki herkesin de malumu zaten kanunumuz yine GDPR'a uyumluluğu durumu söz konusu. Bir komisyon da kuruldu bu noktada. Herhalde bundan sonra bu konuda yine çalışmalarımız devam edecek. Kurumla birlikte istişare edeceğiz tüm konuları diye düşünüyoruz.